Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. 14 Şubat özel videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz çok uzun bir Ocak ayı geçirdik. Hem Venüs retroydu hem de Merkür retroydu. Hepimizin içi çok sıkıldı, aklı karıştı. Ekonomik olarak zor bir dönemden geçtik. Aynı zamanda çok soğuk bir kış geçiriyoruz. Hala da devam ediyor bu kış. Yalnız konuya geçmeden önce kanalımız için önemli olan bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Desteğiniz bizim için çok önemli. Konumuza gelince, konumuz malum 14 Şubat. Artık tüm dünyada bilinen kıymetli bir gün. Özellikle bu videoyu beylere çekiyorum. Ama hanımlar siz de çok güzel dinleyin. Çünkü çok önemli yepyeni bir 14 Şubat videosuyla karşınızdayım. Hangi burca, hangi kriptoyu, hangi emtiayı hediye edebilirsiniz? Klasik olarak da anlatacağım tabii ki de hangi burç hangi hediyelerden hoşlanır. Ama ben konunun biraz daha dışına çıkmak istiyorum. Finansal astroloji yaptığım için de hangi burca hangi finansal ürünü hediye etmek, hangi burcu ne kadar mutlu eder onu anlatmak isterim 14 Şubat için. Öncelikle her burç için geçerli olan tabii ki de 3 tane hediye var. Bunu herkes biliyor. Kırmızı güller, pırlanta ve çikolatalar. Bayanlar sizi duyuyorum buradan. Evet diyorsunuz ki o zaman biz beylere ne alalım? Tabii ki de çok iyi bir marka saat. Erkeklerin hiçbir saate hayır demiyor. Burçlara bakınca her burç için klasik olarak öncelikle hediyelerini belirtmek isterim. Koç burcu sevgiliniz varsa sportif ürünler onlar için ideal olabilir. Boğa burcu sevgiliniz varsa yemeği içmeyi çok sevdiği için şık bir restoranda yemek ısmarlayabilirsiniz. İkizler Burcu, benim gibi İkizler Burcu tabii ki de ne olabilir bu kadar konuşuyorsa cep telefona hiçbir zaman hayır demez. Aynı zamanda İkizler Burcu çok meraklıdır. İyi bir kitap, iyi bir uzun zamandır arayıp da bulamadığı kitabı hediye ederseniz çok mutlu olur. Yengeç Burcu biliyorsunuz ki evcimen bir burç olarak bilinir. Ev hediyesi alabilirsiniz ama ben hatta çıtayı biraz daha yükselteyim. Ev hediye edin Yengeç Burcu bir sevgiliniz varsa. Aslan Burcu'na gelince Aslan Burcu şaşayı çok sever, gösterişi çok sever. O yüzden de büyük parlak bir hediye de alabilirsiniz ya da büyük parlak bir çanta ama büyük marka değeri olan bir çanta. Hatta çantanın üzerinde mümkünse markanın adı kocaman kocaman yazsın bir Aslan Burcu sevgiliniz varsa. Bayılırlar. Başak Burcu'na gelince biliyorsunuz temizlik Başak Burcu için çok önemlidir. Elektrik süpürgesi alın diyeceğim ama şaka tabii ki de asla öyle bir şey almayın. Sonrasında mutlaka tartışmayla bitebilir ama Başak Burcu sağlığına çok düşkün olduğu için bir wellness ya da bir spada bir yıllık üyelik hediye ederseniz çok mutlu olacaktır. Terazi Burcu. Terazi burçlarını ben çok seviyorum. Yükseleni de terazi. Çok zevklidirler. Sofistike zevkleri vardır. Çok güzel bir sanat eseri ya da iyi bir tablo alabilirsiniz ya da iyi bir kumaştan üretilmiş kıyafet hediye edebilirsiniz. Akrep Burcu'na geldiğim zaman zaten tutkuyla bilinen Akrep Burcu için hediye bellidir ama ben işin şakasını bir tarafa bırakıyorum ve çok iyi bir stiletto alırsanız Akrep Burcu'nun çok mutlu olacağını biliyorum. Yay Burcu'na gelince gezme, eğlenme onların işi. Bir uçak bileti ya da bir otelde bir hafta sonu tatili Yay Burcu çok mutlu olur. Oğlak Burcu genelde dokunmuyoruz çünkü çok çalışıyorlar biliyorsunuz. O yüzden de bir evrak çantası ya da işine yarayacak bir laptop alabilirsiniz. Kova Burcu hümanisttir. Kova Burcu'nun hümanistliğini vurgulayan bir hediye alabilirsiniz. Daha sıra dışı bir hediye olabilir. Bir iPad ya da teknolojiyle ilgili olacaksa bir NFT Hediye edebilirsiniz Kova Burcu bir sevgiliniz varsa. Balık Burcu, ben zaten çok severim, bayılıyorum. En romantik burçtur. Kırmızı kırmızı kalpli kalpli çikolatalar alabilirsiniz. Kırmızıyı yansıtan her türlü romantik hediyeyi Balık burcuna alabilirsiniz. Ama benim işim öncelikle finansal astroloji olduğu için 14 Şubat'ı ben daha çok bu yönde anlatmak istiyorum. O yüzden de artık ana konuma dönüyorum. Hangi burca hangi kripto parayı ve hangi emtiayı hediye edebilirsiniz? Ayrıca hangi burca hangi değerli taşı hediye edebilirsiniz? Birazcık 14 Şubat için bunu konuşmak istiyorum. Koç burcu bir sevgiliniz varsa sportif AŞ ürünleri ya da demir çelik ürünleri hediye edebilirsiniz. Aynı zamanda Koç burcu bir sevgiliniz varsa yakut hediye edebilirsiniz ve kripto paralardan Solana Koç burcudur. Koç burcu sevgilinize Solana hediye edebilirsiniz ki kripto paralarla ilgili ve finansla ilgili diğer videolarımızı takip ederseniz bunlarla ilgili daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Boğa burcuna döndüğüm zaman Boğa burcu yeme içme ile ilgilidir. Gıda sektörü hisseleri ve gıda sektörü ile ilgili ürünler Boğa burcu sevgiliniz için mutluluk verir. Aynı zamanda Boğa burcunun taşı zümrüttür. Zümrüt hediye edebilirsiniz. Kripto para tarafına baktığım zaman Luna bir Boğa burcu kripto parasıdır. Luna hediye edebilirsiniz. İkizler Burcu'na geldiğim zaman İkizler Burcu'nun taşı yeşimdir. Ama İkizler Burcu iletişim olduğu için telekomünikasyon hisseleri İkizler Burcu bir sevgiliniz varsa onu mutlu edecektir. İkizler Burcu'nun kripto parası Mina Protokol'dur. Ben de çok severim bu arada Mina Protokol'ü. Yengeç Burcu'na geldiğim zaman Yengeç Burcu yine beslenme ile ilgili olduğu için ve bir tarafı da sağlıkla ilgili olduğu için sağlık hisseleri ve gıda hisseleri Yengeç Burcu sevgilinizi mutlu edecektir. Aynı zamanda Yengeç Burcu'nun taşı zaten çoğu kişinin bildiği üzere ayla ilgili olduğu için incidir. İnci hediye edebilirsiniz Yengeç Burcu bir sevgiliniz varsa. Yengeç Burcu için hediye edebileceğiniz kripto para Binance'dır. Aslan Burcu'na geldiğim zaman Aslan Burcu'nun ana metali tabii ki de altındır. Borsa tarafına dönersek borsadan bir hisse hediye etmek isterseniz değerli madenlerle ilişkili emtiaları hediye edebilirsiniz. Aynı zamanda Aslan Burcu'nun ana kripto parası ethereum. İkinci Aslan Burcu parası da Shiba'dır. Aslan Burcu sevginiz varsa ethereum ya da Shiba hediye edebilirsiniz ve çok mutlu eder. Başak Burcu'na geldiğim zaman Başak Burcu'nun taşı zaten sitrindir. Başak Burcu sevginize sitrin taşı hediye edebilirsiniz. Başak Burcu tarımla da ilgili olduğu için tarım hisseleri Başak Burcu sevginizi mutlu eder. Başak Burcu'nun kripto parası Mana ve Uniswap. Hediye ederseniz Başak Burcu sevginize Mana ya da Uniswap çok mutlu olacaktır. Terazi Burcu'na geldiğim zaman Terazi Burcu'nun taşı zaten pırlanta, hepimizin bildiği üzere. Pırlantayı her burca gerçi hediye edebilirsiniz. Ayrım yapmayın pırlanta hediye ederken burç ayrımı yapmıyoruz genelde. Terazi Burcu hissesi tabii ki de giyim sektörü, tekstil sektörüdür.
Ve Terazi Burcu için hediye edebileceğiniz kripto para Litecoin ve ADA'dır. Aklınızda bulunsun, Litecoin ve ADA bir Terazi Burcu kriptosudur. Sevgiliniz daha çok mutlu olacaktır eğer kripto para hediye etmek isterseniz. Akrep Burcu'na geldiğim zaman Akrep Burcu'nun taşı laldir. Lal hediye edebilirsiniz. Ama Akrep Burcu hisse senetlerine baktığım zaman eğer ki Akrep Burcu sevgilinize hisse senedi hediye etmek isterseniz tabii ki de petrol ürünleridir ve yeraltı madenlerini gösteren değerli maden ürünleridir. Akrep Burcu'nun kripto parası ise Enjin'dir. Yay burcuna geldiğim zaman Yay burcunun taşı sarı safirdir. Aklınızda bulunsun. Jüpiter yönetir. Sarı safir Yay burcu için çok uygun olabilir. Aynı zamanda Yay burcunun hisse senedi tabii ki de gezmek ve eğlenmekle ilgili olduğu için Türkiye'de yok ama otel ya da eğlence sektörüyle ilgili hisse senetleri ve eğer uygun olursa bulursanız transport şirketleriyle ilgili hisse senetleri hediye edebilirsiniz. Aynı zamanda Yay burcunun kripto parası Dogecoin'dir. Oğlak burcuna geçtiğim zaman öncelikle Oğlak burcuna kripto parayı söylemek isterim. Çünkü Oğlak burcunun kripto parası tabii ki de tüm dünyanın bildiği üzere Bitcoin'dir. Oğlak Burcu bir sevginiz varsa Bitcoin hediye edebilirsiniz. Çok mutlu olur. Oğlak Burcu'nun taşına geldiğim zaman eğer ki bir taş hediye etmek isterseniz mavi safirdir Oğlak Burcu'nun taşı. Mavi safir bir bileklik çok hoş olur Oğlak Burcu için. Oğlak Burcu hisselerine geldiğim zaman tahvilleri çok severler. Aklınızda bulunsun. Toprak hisseleri de Oğlak Burcu'nun ve emlak sektörüne ait hisseleri de önerebilirim Oğlak Burcu için. Kova Burcu'na geldiğim zaman Kova Burcu da tabii ki de Oğlak Burcu gibi Satürn yönetiminde olduğu için mavi safirdir. Ama Kova Burcu'nun kendi kripto parası EOS'tur. Kova Burcu bir sevgiliniz varsa ve bir hisse senedi hediye isterseniz iletişim ya da yazılım şirketlerinin hisse senedini hediye edebilirsiniz. Balık Burcu, biliyorum dediğim gibi çok romantik bir burç. Çok da seviyorum Balık Burcu'nu ve benim için en değerli kripto paralardan bir tanesi Balık Burcu'dur ve Balık Burcu'na hediye edebileceğiniz en güzel kripto para Ripple'dır. Aynı zamanda Atom da bir Balık Burcu kripto parasıdır ama ben sevgilim Balık Burcu ise Ripple hediye etmeyi tercih ederim. Balık Burcu'nun değerli taşı ametisttir. Balık Burcu bir sevgiliniz varsa ametist hediye edebilirsiniz. Balık Burcu'nun hisse senetlerine geldiğim zaman suyu simgeler, suyla ilgili şirketlerden hediye edebilirsiniz. İkinci bir şeyi de doğalgaz ve petrol şirketlerinin hisse senedi hediye edebilirsiniz. Videonun bu şekilde sonuna geldim. Ekonomiyle sınandığımız bu dönemde biliyorsunuz ki ay düğümleri Boğa Akrep aksında konumuz tüm dünyada ekonomik dalgalanmalar. O yüzden de farklı bir 14 Şubat videosu çekmek istedim. Aynı zamanda bu ekonomik olarak da farklı bir hediye düşünürseniz hem hisse senedi hem de kripto para daha farklı olacağını öngördüğüm için size tavsiye edebiliyorum. Ama burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Astrolojik öngörüdür. Ve 14 Şubat'ın uzun ve yorucu Ocak ayından sonra hepimize iyi gelmesini diliyorum. Herkes için öncelikle tabii ki de sevgidir. Esas olan neydi sevgi? Sevgi emekti deyip bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Herkese dilerim çok güzel bir 14 Şubat gelir. Herkes kalbindeki sevgiye kavuşur, sevgiliye kavuşur ve bu sadece sevgili olarak düşünmeyelim. Tüm dünyayı mutlaka her zaman iyilik ve sevgi kurtaracaktır. Sevgiyle kalın diyorum. Sizi çok seviyorum. Şimdiden mutlu 14 Şubat diliyorum herkese. Hoşça kalın.